Ülkemizde her yıl, hatta her gün kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddette bir artış gözlemleyebiliyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de cezasızlık politikaları ve bunu besleyen alt kültürel sebepler var. Bu sebepler elbette ki cezasızlık politikalarıyla pekiştirilmeye çalışılsa da asıl en büyük sebeplerinden bir tanesi de yerelde toplumsal olarak bakıldığında da ekonomik sebeplerin bir bütünen şiddeti besleyen diğer bir alt başlık olarak değerlendirebiliriz. Şu an itibariyle yaptığımız tüm çalışmalarda en büyük şey cezasızlık politikaları olarak ne yazık ki karşımızda duruyor. Kadınlar ne yazık ki her zaman siyasetin bir pazarlık konusu olmuşlardır ve bunları da en çok kazanılmış haklarımızdan geriye dönme açısından değerlendirilir. Bunlar en yakın zamanda da seçimlerde karşımıza gelmişti. Biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi'nin feshi bir pazarlık konusu olmuştu ne yazık ki. 6284 kadınları koruyan, aile içindeki şiddette kız çocuklarını ve genel tüm bireyleri koruyan, kapsayan bir yasa. Ve bu yasayı da en son yine bir pazarlık mevzusuna dönüştürülmüştü. Bu cezasızlık politikalarıyla birlikte kadın cinayetlerine ve kadına yönelik şiddet ve kız çocuklarına dönük yapılan tüm şiddetlerinde besleyen konumları hükümetin, iktidarların kendi iktidarlarının devamlılığı açısından da ne yazık ki öne geçmiş oluyor. Şu an mevcut aşamada değerlendirdiğimizde de tüm bu yasal süreçleri kendilerine göre yorumlayıp bir aile yılı ilan ettiler biliyorsunuz. Bu aile yılı içerisinde de kadınları tamamen evin içine hapseden, kız çocuklarını, erkek çocuklarını kendilerini ikili cinsiyet üzerinden tanımlayan, toplumsal cinsiyet rolleriyle de besleyen bir çalışma ya da aile yılı olarak tanımlayan, ailedeki kadının, erkeğin, çocuğun rol ve yapacaklarını şimdiden belirleyen bir sistemleri var. Sistematik olarak değerlendirildiğinde de daha çok bunu işte ailelerin nüfus planlaması üzerinden yapılıyor ama bunu yine kadınlar üzerinden gerçekleştiriliyor. İşte nüfus planlaması üzerinden alındığında da kadınların iş gücünden yoksun bırakılması, kadınların tamamen eve hapsedilmesi demektir bu da. Dolayısıyla bizim bunu kabul etmemiz ve buna dönük de onu besleyen sistemin de daha çok tartışılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun da en başında şu an bu yıl ilan edilen aile yılı ne yazık ki kadınlar ve kız çocukları için tehlikeli bir yasa olarak karşımızda maalesef. Bizler aslında yıllardır İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmeden önce bize şöyle söyleniyordu. İşte siz zaten İstanbul Sözleşmesi'ni söylüyorsunuz ama İstanbul Sözleşmesi'nin gereklilikleri yerine getirilmiyor.
deniyordu. İşte 6284 var, aileyi koruyan yasalar var. Bunlar hiç zaten uygulanmıyor deniyor. Ama bizim gibi kurumların sahada ya da mahkeme süreçlerinde en çok savunmalarını yaptığımız noktalardan iki başlıktır zaten. İstanbul Sözleşmesi'nin 6284'ü besleyen en sebepler mahkeme şeyi İstanbul kararlarıdır. İstanbul Sözleşmesi'nin kararlarıydı. Evet, İstanbul Sözleşmesi'nin belki yasal mahkemeler, yerel mahkemeler ya da üst mahkemeler uygulamakta problem yaşıyor olabilirlerdi ama bizim dayanaklarımız onları mahkemelerde savunmalarımızı onun üzerinden yapıyorduk, ayakları üzerinden yapıyorduk mahkemelerde. Ama onun iptal edilmesinden sonra İstanbul Sözleşmesi'nin 6284'ü daha çok aile içi şiddetle ilgili olduğu için o yasayı şu an itibariyle kadınlar şiddete uğradığında ya da bir cinayetle sonuçlandığında o yasaya dayanarak avukatlarımız savunmalarını gerçekleştiriyorlar. Mersin genelinde izlediğimiz birçok dava var ve hatta birebir vekaleten avukatlarımızın aldığı, yürüttüğü davalar var. Ne yazık ki nihayetinde şu bir gerçek, erkek devlet yargı sistemi diyoruz biz genelde alanlarda. Erkek yargı devlet sistemi kendi bakış açılarıyla da yargılarını, yani devletin kendisinin bakmış olduğu sistemi oturtabilmek için de yargı sistemini kullandığını gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla da bu sistemin ya da siyasetin, devlet akıllarının da buna dönük de kararlar aldıklarını gözlemleyebiliyoruz. Birçok mahkeme kararlarında kişinin iyi hal indirimi denerek, kişinin hal ve davranışları diyerek, tahrik edilerek denerek birçok indirime gitmişti. Ama bizim açımızdan şimdiye kadar mesela izlediğimiz davalarda kasten yaralamaya dönüştürdüğümüz davamız vardı. Bir davada yani bunu yaralamayla sonuçlanan, hatta polisin kendisini o yaralama üzerine geldiğini ve o 16 yerinden bıçaklanan bir kadının kasten yaralama değil, basit yaralamayla tuttuğu tutanakları dernekler ya da bu alanda çalışan kadın örgütleri davaya girdik biz ve bu dava sürecinde de onu kasten yaralamaya çevirmiştik. Bu bizim için bir başarıydı çünkü her davada aldığımız önemli sonuçlar bir sonraki davanın da emsali teşkil ediyor biliyorsunuz. En son Pınar Bayrak ve Seher'in mahkemeleri vardı. Doğrudan bizim ilgilendiğimiz, avukatlarımızın birebir ilgilendiği bir davaydı. Pınar biliyorsunuz eşinin çok ciddi anlamda şiddet uygulayarak dövülerek katledilen bir kadın arkadaştı. Bu katledilme süreçlerinde dava takiplerini, daha sonraki süreçte dava takiplerini gerçekleştirdiğimizde resmen kan donduracak şeylerle mesela karşılaşabiliyoruz dava takiplerinde. Evet, son karar süreciydi geçen hafta ve bu karar sürecinde ağırlaştırılmış müebbetle sonuçlandı. Bu bizim için sevindiriciydi. Ama halen o kararlar verilirken kadına yönelik şiddetin kasten yapıldığını, hunharca işlendiği gibi kelimeler hala o yargı sisteminde ne yazık ki kararlara işlenmiyor. Ama ağırlaştırılmış müebbet alması bizim için de yine de önemli görülüyor. Seher'in de davasında yine eşi tarafından katledilmişti. Seher hem de bir bayram günü katledildi. Çocuklarının, ailesinin gözü önünde silahla, ateşli silahlarla hayatını kaybetti maalesef ve son mahkemede de Seher'in hamile olduğu da açığa çıktı DNA raporlarında. Burada iki kişinin aslında bir katledilişi vardı. Mahkeme heyetinin de buna dönük aslında karar verebileceğini düşünüyoruz. Şu an itibariyle de Eylül ayına ertelendi mahkeme karar mahkemesi ama onda da ağırlaştırılmış cezayla sonuçlanacağını umuyoruz. Ve umuyoruz ve diliyoruz ki aslında kadın cinayetlerinin ya da kadına yönelik şiddetin son bulmasını her zaman istiyoruz ama cezasızlık politikalarıyla beslenmediği, asıl failin cezalandırıldığı, herkesin yapabilecekleri konusunda bir gün yatarım, ikinci gün çıkarım mantığının ortadan kalktığı bir sürecin olmasını arzuladığımız için de ondaki süreci açısından da, yasal süreç açısından da ağırlaştırılmış ceza bekliyoruz. Türkiye'de aslında şöyle bir şey oluştu son süreçlerde. Her bir yasal süreci bir yargı paketine sığdırılır hale geldik ne yazık ki. Bu şiddet mevzusu da böyle. Her çıkacak yargı paketinde kadınlar hangi hakların tırpanlandığını ya da hangi haklarımız elimizden alındığı korkusuyla her gün o yasal paketlere bakıyoruz maalesef. Bizim arzumuz o meclisteki bizim temsilcimiz olarak gönderdiğimiz yerellerdeki kadınları, çocukları meclise giderken dinleyip gittikleri, oy öncesi işte tüm kurumlarla istişare edip o süreçlerde kadına yönelik şiddetle ilgili mücadele edecekleri konusunda söz veren kişilerin yargı paketlerine sığdırmadan kadın haklarını, yaşam haklarımızı yargı paketlerine sığdırmadan tamamen indirimsiz bir şekilde tekrardan İstanbul Sözleşmesi'ne dönerek etkin kullanılmasını aslında daha çok arzuluyoruz ve istiyoruz. Biz şu an itibariyle de geldiğimizde de yasal süreçler açısından da kadınların yaşamlarını evde güvende hissettiğimiz alanlarda bile kendimizi güvensiz hale getiren bu sistemin yeniden inşası için de kadın öz örgütlülüklerinin oluşması gerektiği tarafındayız. Dolayısıyla çünkü kadınlar kendilerini ifade ettikleri alanda güvende hissedebiliyorlar. Biz kurumsal olarak burayı inşa ettiğimizde, kurduğumuzda da en büyük kazanımlarımızdan bir tanesiydi. Kadınların kendi ana dilleriyle kendilerini ifade ettikleri alanların Doğru temelde işleyip işlememesiydi. Bizim şu anki geldiğimiz aşamada ise birçok kadının, Suriyeli kadının da, Afgan kadının da, Roman kadının, Kürt, Türk kadınlarının da hepsinin kendilerini bu çatı altında örgütlü bir şekilde kendini ifade edebilecekleri bir alana dönüştü. Bu bizim için çok büyük bir kazanım. Dolayısıyla da kadın öz örgütlüklerinin, kadın örgütlerinin mücadele alanlarının sahada doğru temelde işletildiği, cezasızlık politikalarının tamamen yok olduğu bir sürecin olmasını arzuluyoruz.